Söyle.
Ne söyledim? Ne söyledim ben?
Az önceki söylediğin şarkıyı.
Bir, iki, üç. Aşktan yana gülmedim, kaya baktım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler durdum ama sevmedim. Adım eğme dünyayı, sensiz büyüttüm dünyayı. Derledim, topladım bu dünyayı. Hayat uydum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yayı gönlüme dersin. Umutlarımın yağışı, ben yanlış kadını sevdim. Sensizliğimin yayayıydım, evsizdim. O yan yağmura soydum ismini.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğenmezseniz ne diyeyim yani. Çocuk o kadar şarkı söyledi. Görüşmek üzere.